Bugün sizlerle beraber Konya sokaklarında vatandaşlarımıza Konyalı milletvekillerimizin fotoğraflarını göstererek onları tanımalarını bekleyeceğiz. Bakalım tanıyabilecekler mi? Sizi tanıyabilir miyim?
Ekrem Tunçer.
Merhaba Ekrem. Ekrem, şimdi sana birkaç tane fotoğraf göstereceğim. Bunların kim olduğunu bilmeni isteyeceğim.
Tamam.
Bu kim?
Bir bilgim yok.
Peki. Bunu tanıyor musun?
<laughs> Hayır.
Bunun hakkında bir bilgin var mı?
Hayır.
Bu da sonuncusu.
<laughs> Hayır.
Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Mehmet Akif Öztürk, Hacettepe Üniversitesi'nde okuyorum.
Peki, Mehmet Akif, bu bilgilerine de dayanarak o zaman sana çok kısa bir bilgi soracağım. Birkaç fotoğraf göstereceğim. Bunların kim olduğunu bilmeni isteyeceğim.
Bakalım.
Tamam. Bunu tanıyor musun?
Tanımıyorum.
Peki. Bu?
Onu maalesef. Hayır.
Bu da sonuncusu.
İş adamına benziyor ama
Sence kim olabilir bu dördü de?
Konya için bir şeyler yapan önemli kişiler ama
Evet, Konyalı milletvekillerimizdendi. Neyse, tahminin doğru çıktı biraz da.
siyasetten pek ilgilenmediğim için.
Tamam. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
İyi günler, teşekkürler.
Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyim?
Hasan Acar.
Merhaba Hasan Bey. Hasan Bey, şimdi size birkaç fotoğraf göstereceğim. Kim olduğunu bilmenizi isteyeceğim. Bu kim?
Konya Milletvekili.
Evet.
Hüsnü isim neydi ya? Hüsnü Özkara mı? Bayan hani milletvekili.
Evet. Hüsnüye Erdoğan.
Hüsnü Erdoğan.
Peki bu?
Bu Ahmet Şan.
Sorgun.
He, Sorgun, Ahmet Sorgun.
Peki bu?
Bu da Konya milletvekili ama bunu hani çok hani ben en çok Davutoğlu'nu takip ettiğim için. <laughs>
Peki bunu tanıyor musunuz?
Bu da Etyemez ama halletti.
Evet. Halil Etyemez. Doğru bildiniz. Merhaba.
Merhaba.
Seni tanıyabilir miyim?
Tabii. İlknur. 16 yaşındayım.
Merhaba İlknur. Ben şimdi sana birkaç fotoğraf göstereceğim. Bunların kim olduğunu bilmeni isteyeceğim.
Tabii.
Bunu tanıyor musun?
Tanımıyorum.
Peki. Bu?
Tanımıyorum.
Bu?
<laughs> Tanımıyorum. Ben genelde şey yapmam. Hani
Peki bu?
hayır.
Sence bunlar kim olabilirler peki?
Bilemeyeceğim.
Sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Alper Yaman. Kazakistan Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi mezunuyum. Askerliğimi yaptım. Şu an tatilimi yapıyorum.
Peki ben şimdi size birkaç fotoğraf göstereceğim. Bu fotoğrafları tanımanızı, kim olduğunu bilmenizi isteyeceğim sizden.
Tamam. Hı hı.
Bu kişiyi tanıyor musunuz?
Hayır, tanımıyorum.
Peki.
Peki ya bunu?
Tanımıyorum.
Bu?
Bunu tanımıyorum.
Bu da sonuncusuydu.
Siyasetçi olabilir mi bunlar?
Evet, bunlar siyasetçi. Sizce neyle uğraşıyor olabilirler?
Hiçbir fikrim yok.
Bu kişiyi tanıyor musun?
Tahminim Meram Belediye Başkanı olabilir mi diye düşünüyorum acaba.
Peki. Biraz düşün bakalım. Sence kim olabilir?
Ya da milletvekili.
Evet, milletvekili.
Aynen ama hangisi diyelim? AK Parti.
Evet. Peki ismi çıkacak mı?
İsmi çıkmaz ya.
Tamam, devam ediyorum o zaman.
<laughs> Tamam.
Bunu tanıyabilecek misin?
Valimiz olabilir mi ki?
Acaba?
Mı acaba?
Evet mı acaba?
Demeyelim ona. Bir şey demeyelim.
Tamam, devam ediyorum.
<laughs> Tamam.
Evet.
Ya simalar aslında çok tanıdık geliyor da. Hani <laughs> neyle meşgul olduklarını tam çıkaramıyorum.
Tabii simalar tanıdık geliyor. Her gün görüyoruz değil mi?
Yani hemen hemen her gün çünkü sürekli haberler izlediğim için genelde görebiliyorum.
Evet. Peki devam ediyorum o zaman.
Tamam, devam edelim. Fotoğrafı değiştirelim.
Bu sonuncusu.
<laughs> Bu sonuncusu. Bu biraz şey duruyor. Baba duruyor, heybetli duruyor. Kim olabilir acaba?
Acaba hangi babamız? Müslüm baba mı, Ferhat baba mı?
Yok, onlardan değil ya. Herhalde belediye başkanı olabilir mi?
Tamam o zaman ben sana şöyle yardımcı olayım. Bunların hepsi Konya milletvekilleriydi. Acaba biliyor musun diye bir sorguluyayım.
O özür dilerim aynen. Ama bir tanesini tam <laughs> bilemedim.
Evet, bir tanesini bildim.
Merhaba kardeşim, nasılsınız?
Nasılsınız?
Ay çok iyiyim. Sizler nasılsınız kardeşim?
Biz deyiz. Teşekkür ederiz. Şimdi size birkaç fotoğraf göstereceğim. Bakalım bilebilecek misiniz?
Ya ben çoğunu tanımıyorum da yine de bakayım. Tanıdığım kadar açıklama yaparız inşallah.
İnşallah. Bu kişiyi tanıyor musunuz?
Bu belediye başkanına benziyor.
Acaba mı?
Ha, milletvekili değil mi?
Evet, milletvekili.
Konya milletvekillerinden. Ha, şimdi tanıdım ya.
Acaba ismi ne?
Ha, ismini o kadar bilemiyorum kardeş ya.
Peki. Bu kişiyi tanıyacak mıyız?
Aa, büyük kalemde biri ama milletvekili, bu da milletvekili.
Evet.
Aa, bak bildim, evet.
İsmi de lazım bir.
Ya ben o kadarını açıklayamayacağım.
Tamam o zaman devam ediyorum.
İsim vermek.
İki kişi daha kaldı.
Evet.
Bu kişiyi tanıyacak mısınız?
Aa, iyi tanıyorum ama çıkaramadım ya.
Tamam.
Bu da sonuncusu.
Valla o kadarını tanıyamayacağım.
Bunlar Konyalı milletvekillerimize teşekkür ederiz.
Ha, teşekkür ederiz. Konya için çalışıyorlarsa ne mutlu bize.
Tamam, sağ olun. Evet.
Oldu. Ben iyi günler, başarılar diliyorum. Ben Konyalı İsmail olaraktan sizlere teşekkür ediyorum. Tamam mı?
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz.
<laughs> Oldu. Bay bay arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi sizlere birkaç fotoğraf soracağım. Bunların kim olduğunu bilmenizi isteyeceğim.
Tabii.
Peki, bu kim?
Hüsnüye Erdoğan.
Tamam, ilkini bildik, bakalım diğerleri. İkincisi?
Yüzecek biliyoruz ama isim?
Sizce kim olabilir bunlar? Peki.
Anneciğim.
Bu?
Maalesef.
Sonuncusuna geldik.
Hiçbirini tanımıyorum.
Peki, bunlar Konyalı milletvekillerimize çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Rica ederiz. Hadi canım.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba. İsminizi öğrenebilir miyim?
Hasan.
Hasan Bey, şimdi size birkaç fotoğraf soracağım. Bunların kim olduğunu bilmenizi isteyeceğim.
Tamam bakalım.
Peki. Bu kişiyi tanıyor musunuz?
Hayır, tanımıyorum.
Peki. Peki ya bunu?
Onu da tanımıyorum.
Bir de bu var.
Tanımıyorum.
Bu da sonuncusu.
Bunu da tanımıyorum.
Bunlar Konyalı milletvekillerimizdir. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler.
Tarla.